Canım, yapabileceğimiz bir şey...
Siz taksiye binip gidin. Türker sen Pınar'ı eve bırak. Araba bende kalsın. Yarın benden alırsın.
Tamam.
Tatsızlığa neden olmadım umarım.
Yo. Üstümden büyük kalktı aslında. Geceyi burada bitirmeyelim diyorum. Hala aynı fikirde misin?
Tabii.
Hadi o zaman.
Kadınla otele gidecekmiş. Bekle gidersin. Hele bir git, ben biliyorum sana yapacağımı. Daha boşanmadık biz.
Al bakalım Reyhan Hanım. Şimdi mutlu ol. En sonunda beni de delirttin. Rahatla. Yüzüne bile bakmayacağım bundan sonra.
Emirhan.
Efendim?
Hiç konuşmuyorsun. İyi misin?
İyiyim.
Otele girdi. Kadının tekiyle otele girdi. Pislik herif. Bekle sen bekle.
yüz yedi numara lütfen.
Buyurun efendim.
Ee, ben burada sana iyi geceler diliyorum Berrin.
Ama hani...
En uygunu bu. Seninle değil, benimle ilgili. Özür dilerim.
Ona aşıksın değil mi? Umarım günün birinde ben de böyle bir şey yakalarım. Hadi git.
Merhaba baba.
Hoş geldin.
Herkes yattı mı?
Rüksan Zeynep'in odasındaydı.
Senin neden keyfin yok baba?
Fabrikada kasadan para çalınmış.
Ne? Nasıl çalınmış?
Nasılını bilmiyorum işte. Yarın polis sorguya gelecekmiş.
Ee, iyi de anahtar bir sende bir Kerim'de var. Başka kimsede yok ki.
Anahtar sadece babamla sende varsa bu para nereye gitti Kerim?
Ne demek istiyorsun sen Şükran?
Suç ortada. Şüpheliler de babamla sensin. Babam kendi parasını çalıp polis çağırmayacağına göre.
Şükran, sen ne dediğini bilmiyorsun.
Ben ne dediğimi gayet iyi biliyorum. Sen daha birkaç ay önce ortak hesabımızdaki parayı çekip kaçmaya kalkmadın mı? Şimdi senden şüphelenmem niye saçma olsun?
Şükran, dua et yarın ameliyata gireceksin.
Ama baba kasa zorlanmamış diyorsun.
Tamam canım. Şimdi yapacak bir şey yok.
İyi akşamlar.
Gel Kerim gel. Otur
İyi
Merhaba.
şöyle.
akşamlar.
Ee, mahkeme günü geliyor oğlum. Ne yapacaksın?
Zorluk çıkarmayacağım baba. Madem Reyhan boşanmak istiyor, boşanacağız. Ben yatıyorum. Size iyi geceler. Diğer konuyu da yarın konuşuruz.
Tamam.
İyi geceler Kerim.
İyi geceler Emirhan. Ee, baba, şu kasa hırsızlığıyla ilgili olarak. Anahtar hep çantamdaydı. İnan nasıl oldu ben de bilmiyorum.
Sen canını sıkma Kerim. Ben zaten başka bir şey düşünmedim oğlum.
Ee? Kızım delirtme insanı da anlat. Emirhan gitti mi kadınla?
Şşt, annemler duyacak.
Tamam tamam. Bak kıstım sesimi. Ama bir dakika içinde anlatmazsan avazım çıktığı kadar bağıracağım.
Gitti. Ama otele bırakıp döndü. Ben sana demiştim. Ölür de beni aldatmaz diye.
Ee, peki mahkeme ne olacak Reyhan? Sen de geri adım atmayacak mısın? Herifin peşinden otellere kadar takip ediyorsun. Sonra da boşanmaktan bahsediyorsun.
Her şey birbirine girdi Pınar. Bilmiyorum.
Tamam canım.
Rüksan, neyin var senin?
Emirhan boşanmaya kararlıymış.
Öyle.
Öyle mi? Ne yapacağız Ethem? Davaya da bir şey kalmadı.
Dur bakalım dur. Gün doğmadan neler doğar.
Ethem, ne yapmayı düşünüyorsun?
Orası da bana kalsın canım. Hadi artık uyuyalım. Hem yarın yola çıkacaksınız. Sen de dinlen biraz ha.